Galatasaray'ı, iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar yoğun bir fikstür bekliyor. Sarı Kırmızılılar, bu süreçte ligde ve Avrupa'da yedi kritik karşılaşma oynayacak. Okan Buruk'un ekibi, ilk olarak yirmi iki Kasım'da evinde Gençler Birliği ile karşılaşacak. Galatasaray, bu maçtan üç gün sonra UEFA Şampiyonlar Ligi beşinci hafta mücadelesinde Union Saint Gilloise'ı ağırlayacak. Sarı Kırmızılılar, Aralık ayının ilk gününde derbiye çıkacak. Galatasaray, ligin on dördüncü haftasında ezeli rakibi Fenerbahçe'ye konuk olacak. Galatasaray, daha sonra ligin formda ekiplerinden Samsunspor ile Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılılar, yılın son Avrupa mücadelesine ise dokuz Aralık'ta Monaco'da çıkacak. Galatasaray, iki bin yirmi beş yılını ligde oynayacağı iki maçla tamamlayacak. on üç Aralık'ta Hesap nokta com Antalyaspor'a konuk olacak Sarı Kırmızılılar, yirmi bir Aralık'ta ise Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Sarı Kırmızılılar otuz günde iki Şampiyonlar Ligi, beş Süper Lig maçında boy gösterecek. Galatasaray'ın Süper Lig'de yirmi dokuz, Şampiyonlar Ligi'nde dokuz puanı var. N T V Spor.